Bertrand Russell'la Modern Felsefe Tarihi serimizin beşinci bölümünde tekrar birlikteyiz. Bu bölümde gerçekten de tarihin en büyük kırılmalarından birine tanıklık edeceğiz. Hani o her şeyin inançla açıklandığı bir dünyadan aklın ve bilimin sahneye çıktığı o müthiş döneme. Gelin o destansı geçişe birlikte bakalım. Şimdi şöyle bir hayal edin. Modern çağdan önce Avrupa'da yaşıyorsunuz. Hayatınıza dair aklınıza gelebilecek her sorunun ama her sorunun tek bir cevabı var. Ve bu cevap Katolik Kilisesi'nden geliyor. Ahlak mı? Kilise. Siyaset mi? Kilise. Hatta gökyüzündeki yıldızların neden parladığını mı merak ettiniz? Cevap yine kilisede. Yani hayatı baştan sona açıklayan, eksiksiz ve sarsılmaz görünen bir sistem bu.
Ama işte tarihin her döneminde olduğu gibi hiçbir şey sonsuza dek sürmüyor. O sarsılmaz görünen o kadim temel yavaş yavaş çatırdamaya başlamıştı. Yüzyıllardır süren o kesinlikler dönemi yerini dev bir soru işaretine bırakmak üzereydi. Orta Çağ'ın entelektüel birliğini sonsuza dek paramparça edecek bir fırtına yaklaşıyordu.
Peki bu sarsıntı nereden başladı? İlk büyük darbe dinin tam kalbinden geldi. Yani reform hareketinden bahsediyorum. Dini gücün ta kendisini, yapısını sorgulayan o büyük hareket.
Bu isyanın yüzleri vardı tabii. Mesela Martin Luther, John Calvin gibi isimler. Onlar ne yaptı biliyor musunuz? Sadece kilisenin öğretilerine karşı çıkmadılar. Onların düşünceleri kilisenin bireylerin ruhu üzerindeki o mutlak kontrolünü zayıflattı. Ama asıl bomba şuydu. Bu durum dini konularda bambaşka bir gücü, yani devletin otoritesini yükseltti. Bu oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir hamleydi.
İşte bu dini bölünme domino taşı gibi siyaseti de devirdi. Ortaya çıkan manzara inanılmazdı. Düşünün, artık güç tüm Avrupa'yı kapsayan evrensel bir kilisenin elinde değildi. Güç artık tek tek devletlere, yani krallara geçiyordu. Bu Avrupa için yepyeni bir siyasi harita, yepyeni bir gerçeklik demekti.
Tabii bu kadar büyük bir güç kayması kansız olur mu? Olmadı. Bu fikir ayrılıkları kitap sayfalarında kalmadı. Avrupa'yı tam bir yüzyıl boyunca kasıp kavuran inanılmaz derecede acımasız ve yıpratıcı din savaşlarına dönüştü. otuz yıl savaşları gibi felaketlerden sonra her iki tarafta, yani hem Protestanlar hem de Katolikler acı bir gerçeği anlamıştı. Bu savaşın galibi olmayacaktı.
İşte tam bu noktada o büyük entelektüel boşluk doğdu. Düşünsenize, on yıllardır din adına, dogmalar uğruna savaşıyorsunuz ve ortada sadece yıkım var. Dönemin en parlak beyinleri de artık bu durumdan bıkmıştı. Madem kesin cevaplar teolojide değil, o zaman nerede diye sormaya başladılar ve bu soru onları bambaşka bir yola soktu.
Aradıkları o yeni, sarsılmaz otoriteyi vahiylerde bulmadılar. Gözlerini gökyüzüne çevirdiler, deneyler yaptılar, düşündüler. Kısacası cevapları gözlemde ve akılda buldular. Yani bilimde. Bakın bu devrimin büyüklüğünü anlamak için eski düşünceyi bir hatırlayalım. Tam bin dört yüz yıl boyunca, dile kolay, Roma İmparatorluğundan Rönesans'a kadar geçen devasa bir süre bu. İnsanlığın bildiği tek bir kozmik gerçek vardı. Biz, yani dünya ve insanlık, evrenin tam göbeğindeydik. Her şey bizim etrafımızda dönüyordu.
Ve sonra bin beş yüz kırk üçte Polonyalı bir din adamı olan Nicolaus Copernicus ortaya çıktı ve o zamanlar için resmen delice sayılabilecek bir fikir attı ortaya. Dedi ki, hayır, biz merkezde değiliz, asıl merkez Güneş. Bu fikir insanlığı evrenin merkezindeki o konforlu tahtından indiren kelimenin tam anlamıyla devrimci bir modeldi.
Peki bu fikre tepki ne oldu? Alkışlar mı? Hayır, tam tersi. Direnç inanılmazdı. Hatta reformun lideri Martin Luther bile Kopernik için ne demiş bakın. Bu aptal bütün astronomiyi tersine çevirmek istiyor. Bu çok önemli bir detay. Çünkü bize gösteriyor ki bu yeni bilimsel düşünceye karşı çıkan sadece Katolik Kilisesi değildi. Protestanlar da aynı derecede şüpheciydi.
Kopernik devrim niteliğinde bir kapı aralamıştı evet. Ama o kapıdan geçip yepyeni bir dünya inşa etmek için daha fazlası gerekiyordu. Bu yeni düzenin sağlam temellerini atacak mimarlara ihtiyaç vardı.
İşte bu noktada sahneye Kepler'den Newton'a uzanan o dev isimler çıkıyor. Ve onların çalışmalarıyla birlikte evrenin sır perdeleri birer birer aralanmaya başlıyor. Bu mimarların ilki Johannes Kepler. Şimdi Kepler'in ortaya koyduğu yasalar, inanın bana sadece birer formülden çok daha fazlasıydı. Bu zihniyette bir devrimdi. Neden mi? Çünkü artık gezegenlerin hareketi mükemmel daireler gibi estetik ya da tanrısal fikirlere göre değil, tamamen soğuk, net ve kesin matematiksel yasalara göre açıklanıyordu. Bu her şeyi değiştirdi. Ve sonra sahneye Galileo çıkıyor. O ne yaptı? Teleskopunu gökyüzüne çevirdi ve adeta yeni evreni hepimizin gözü önüne serdi. Jüpiter'in uydularını, Venüs'ün evrelerini keşfetti. Yani Kopernik'in teorisini sadece bir fikir olmaktan çıkarıp, bakın işte kanıtı diyerek somutlaştırdı.
Tabii bu işte kanıtı demek o dönemde çok tehlikeliydi. Galileo'nun çalışmaları onu Engizisyon'la, yani kilisenin mahkemesiyle karşı karşıya getirdi ve o meşhur dava, aslında o dava sadece Galileo'nun davası değildi, o eski dogmatik dünya ile kanıta dayalı yeni bilim dünyasının amansız çatışmasının bir simgesiydi.
Kopernik kapıyı araladı, Kepler yasaları yazdı, Galileo kanıtları sundu. Peki tüm bu dağınık parçaları kim bir araya getirecekti? Kim bu devasa yapıyı tamamlayıp zirveye taşıyacaktı? İşte o dev sahneye çıktı. Isaac Newton.
Newton'un başarısı o kadar büyüktü ki, tek bir, inanılmaz zarif bir yasayla iki bambaşka şeyi aynı anda açıklayabildi. Yere düşen basit bir elmayı ve gökyüzünde süzülen devasa gezegenlerin yörüngelerini. Aynı yasa. Bu, aklın mutlak zaferi gibi bir şeydi.
Peki bu muazzam bilimsel zafer sadece astronomi kitaplarını mı değiştirdi? Hayır, çok daha fazlasını yaptı. İnsanlığın binlerce yıldır kendine biçtiği rolü, kozmostaki yerini, kısacası her şeyi temelden sarstı.
Bertrand Russell'ın da dediği gibi bu yeni bilim insanlığın egosuna atılmış bir dizi tokat gibiydi aslında. Birincisi, artık evrenin merkezi falan değildik. Engin bir boşlukta küçücük bir toz zerresiydik. İkincisi, doğanın ilahi bir amacı yoktu, o sadece tıkır tıkır işleyen dev bir makinaydı. Üçüncüsü, büyü, mucize gibi şeyler artık eğitimli insanlar için sadece birer hurafeydi. Dünya artık daha öngörülebilirdi.
Bu yeni öngörülebilirlik ve anlayış insan aklına müthiş bir özgüven pompaladı. O dönemin ruhunu şair Alexander Pope'un şu dizelerinden daha iyi ne anlatabilir ki? Adeta diyor ki, evren karanlıktı, sonra Newton geldi ve her yer aydınlandı. İşte böyle bir coşku vardı.
Ve işte bu coşku bizi bugüne kadar gelen dev bir soruyla baş başa bırakıyor. Tamam, harika. Evrenin merkezinden indirildik. Etrafımızda ilahi bir amaç yok, sadece tıkır tıkır işleyen yasalar var. Peki, o zaman biz, yani insanlık anlamı nerede bulacağız? İşte bu soru o gün bugündür felsefenin en temel sorularından biri olmaya devam ediyor.